Sing with me, sing for me, yeah.
Sizden gelen fikirlerle oyun yapıyorum. Bir FPS controller aseti ve bir çevre dizaynı buldum. Bunlardan oluşturduğum demo videoyu Discord sunucumda paylaşarak sizlerden bu oyuna eklenebilecek fikirler istedim. Bir sürü farklı fikir geldi. İçlerinden bazılarını seçeceğiz. Yüksek yerlerden atlarken yere düşene kadar Dream On çalmaya başlasın. God of War'daki gibi. Bunu doğrudan oyunun içine eklemek yerine ana menüye koyacağım. Öncelikle karakterime bir gözlük ekliyorum. Bulduğum ayakkabı modelini de üzerine ekliyorum. Böylece düşüşünde çok daha sinematik bir etki yakalamış olacağız. Ana menüyü, kamera açısını ayarlamaya çalışıyorum. Dream On şarkısı sayesinde oyunun ismi de belli olmuş oldu. Dream Game koydum adını. Hayallerimin oyunu. Start'a bastığımda karakterimiz haritaya düşüyor. Tabi burada en önemli olan şey, yani Dream On şarkısı eksik. Telif sorunları yaşamamak için şöyle bir cover buldum. Küçük bir kardeşimiz söylüyor. Vocal Remover kullanarak müziği ve sesi ayırdım. Ayrıca etkili olması açısından sesi incelttim. Sonuç gerçekten harika oldu.
Dream on, dream on, dream on. Sing with me, sing for me, yeah.
Karakterin büyü gücü olsun. Çok güzel. Karakterimiz büyü atarak etrafa hasar verebilir. Bulduğum el modelini entegre ederek başlıyorum. Önce normal duruştaki animasyonunu hazırlıyorum. Daha sonra da büyü fırlatırkenki animasyonunu hazırlıyorum. Fırlatırken el biraz enteresan oldu diyebilirim. Sonra da bulduğum ateş topu fırlatma efektiyle birleştirdim. Büyü atarak patlamalar yaratıyoruz. Gayet güzel oldu. Alanda rastgele dolaşan hayvanlar olsun, canavar ya da benzeri. Kestikçe ruhları serbest kalsın, biz de ruh kasalım. Zaten attığımız bu büyüyü kullanacak bir yere ihtiyacımız vardı. Şöyle topidik bir yaratık oluşturmaya çalıştım. Bunun ruhunu toplayabiliriz. Kendisine normal duruş animasyonu, üzerine bir de yürüme animasyonu hazırladım. Animatördeki root motion özelliği sayesinde sadece animasyonları kullanarak ekstra bir kodlama yapmadan hareket döngüsü oluşturmuş oldum. Şunların tatlılığına bakar mısınız ya? Aşırı güzel oldular, renk renk, çeşit çeşit. Büyümüze maruz kalacak olmaları biraz. Ayaklarımız da görünüyor bu arada. Adeta CS2. Üzerlerine büyü attıkça ruhlarının çıkıp yükselerek yok olmasını sağladım. Belli bir oynanış elde etmiş olduk. Son olarak oyuna easter egg ekle. Yakın gündemle veya Türkiye'de önceden olmuş komik şeylerle alakalı olabilir. Easter egg'ler oyunun oynanışından bağımsız bir şekilde belli yerlere eklenen çeşitli komiklikler, şakalar. Ben de bu oyuna bir tane ekledim ama bu videoda göstermeyeceğim. Bakalım bulabilecek misiniz? Oyunu tamamlamış olduk. Kendince enteresan, komik bir prototip oldu diyebilirim. Tabii ki ortada bir oynanış döngüsü yok. Herhangi bir kazanma, kaybetme gibi bir şey yok. Sadece farklı fikirleri bir araya getirip ne elde edebileceğimizi görmüş olduk. Oynamak ve bahsettiğim easter egg'i bulmak isterseniz indirme linkini aşağı bırakıyorum. Easter egg'i bulan arkadaşlar yoruma yazabilirler. Easter egg'i bulan arkadaşlar yoruma yazabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler.